Trendyol Süper Lig'in 4. haftasında Alanyaspor deplasmanına çıkan Beşiktaş, sahadan 2-0'lık yenilgiyle ayrıldı. Siyah beyazlıların teknik direktörü Sergen Yalçın, karşılaşmanın ardından açıklamalarda bulundu. İşte Yalçın'ın sözleri, bu oyun isimle oynanmıyor, Alanyaspor'u tebrik etmek lazım. Biz beklentinin çok altında kaldık. Kötü bir gidişat var, bunun farkındayız. Bugün farklı formatla da oynadık ama camiamızın, taraftarımızın bilmesi gereken, futbolun isimle oynanmadığı. Futbol, mücadele sahada, çok isimlere takılmamak lazım. Futbol adına çok bir şey yapmadık, futbol adına çok bir şey yaptığımızı düşünmüyorum. Bu oyun bizim oyunumuz değil. Çok daha sağlam, rakibi oynatmayan, çok daha hücum yapan, rakibe izin vermeyen, oyunun kontrolünü elinde tutan bir Beşiktaş olmalı. Bugün gelinen noktada beklentinin çok altında bir oyun, istek, arzu, mücadele, savaşma. Bu şekilde olmaz. Biz bunu değiştirmek için çok mücadele edeceğiz. Sonucu hep birlikte göreceğiz. 1 ila 2 oyuncu bizi ne kadar değiştirir? Kenar oyuncumuz yok. Bir tane var, o da sakat. Kimseden gizlemeye gerek yok. 1 ila 2 tane kenar, belki merkez orta saha. 1 ila 2 oyuncu bizi ne kadar değiştirir? Önümüzde süre var, tabii ki çalışacağız. Görünen tabloda işimiz çok kolay değil.